Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta yağmaya karşı önlem alacağız.
Evet arkadaşlar.
Yağmacılar.
Gördüğünüz gibi yağmacıların karakolu var orada.
Bu köy. Burada da karakol var. Gördünüz bakın şurada ileride.
Onlar işte köyü yağmalayacaklar. Biz önce yağmayı başlatmak için aralarından birini öldürmeliyiz ama benim okum yok.
Aynen.
Bana ok atar mısın?
Tamam.
Ha, kendine bana ok at.
Boşa harcadım. Neyse tamam. Bir şey olmadı.
Bu sonsuzluk kırılmaz mı sanırım?
Hmm.
Öyle bir sonsuzluk değil mi sanırım?
Attım arkana.
Dur ben de sana elitra atayım.
Neyse. Neden ki? Bana atma.
Bilmiyorum, iki, iki tane elitra kalmasın. Hayır.
Ha tamam.
Tamam şimdi birini öldürmemiz gerek. Bak şurada ben öldüreyim şunu.
Sıktın mı orada birini? Aha.
Öldürmeliyiz birini. Cem sen...
Ben aşağı iniyorum hafif.
Aynen sen birilerini kes. Bak orada var bir tanesi. Bak orada.
Gel gel.
Ha orada var. Ha dur, karakol kaptanını öldür. O çok büyük. Yani başında şey olan biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bak bak Cem. Ben seni koruyorum. Dur ben de geliyorum ya da.
Gel gel. Bak adam zehirlenmiş bak burada.
Göremiyorlar.
Şunu sıkayım mı?
Öldür onu.
Ben, ben vurdu beni.
Köye gel, köye gel.
Ben şeyi buldum.
Neye? Karakol kaptanı.
Ha, burada. Lan burada, Allah kahretsin.
Lan yanlışlıkla sana vurdum zehir okunu.
Ha, ben de diyorum neden zehirlendim. Lan harbi bir git.
Ben öldürdüm. Aa, karakol kaptanı orada.
Kaçalım mı? Kaçalım mı?
Şu karakol kaptanı öldür.
Yeniden doğuyor mu ki o? Tamam öldü. Allah.
Çabuk kaç kaç kaç. Raid başlayacak, kaç. Nasıl kaçacağız?
Amanın. Bak etrafından dolanalım. Gel.
Koş koş koş.
Kötü kehanet. Arkadaşlar birazdan saldırmaya gelecekler.
Bak onlar bize sinir topladı. Çabuk kuleye çık Cem.
Arkadaşlar bizim orada bak şurada büyük bir kulemiz var. Biz yapmadık. Ama ona böyle bir merdiven koyduk. Lan baskın.
Bak baskın başlıyor işte.
Köylüler içeri girin.
Bak baskın başlıyor dedim.
Nasıl çıkacağız? Nereden çıkacağız?
Lan dağdan çıkabilirdik ama. Neyse geliyor baskın Cem. İleri bak. Bak bak.
Koru okuyacağım. Geliyorlar. Bak bak geliyor bak.
Arkadaşlar geliyorlar. Lan pardon, seni vurdum.
Bak geliyorlar.
Önümdeydin hemen.
Geliyorlar. Sudan da geliyorlar.
Gelin oğlum. Gelirseniz gelin.
Öldür hepsini.
Hadi golem. Çak oha. Bravo. Kalan yaratık iki.
He bak bir tane suda o da.
Vuramadım. Vurdum. Geber. Arkadaşlar bu kadar kolay mı olacaktı?
Ay bu birinci dalga, şimdi ikinci dalga geliyor.
Ne?
Bak ikinci dalga geliyor, çabuk kaç.
Yerimize çıkalım. Nasıl çıkacağız? Daha şey lazım ya. Gel burada duralım. Yine çalacaklar şimdi o kötü sesi ya.
Aynen.
Bak yine geliyor.
Bak dağdan geliyorlar.
Arkadaşlar o ses yine geliyor bak. İzleyin.
Arkadaşlar bak anons yapıyor. Bu sefer Ravager falan gelecek, gergedan falan.
Evet gelin vuralım.
Okunu hazırla.
Gelin.
Geliyorlar, yoldalar.
<laughs>
Geliyorlar.
Boğulmuş var yanımızda. O da bizim saldıracak.
Lan
Bak goleme vurdum.
yanlışlıkla. Bak bak boğulmuş.
Boğulmuşa sıkmaya gerek yok bence.
Bak geliyor, anons yaptı, geliyor.
Bir daha yaptılar. Neden bir daha yaptılar?
Bilmiyorum. İki dalga aynı anda gönderecekler.
Nasıl? Belki üç dalga gönderecekler, onu bekliyorlar. Ha, belki iki kez çalmalarının nedeni ikinci dalga anlamındadır.
Nerede? He bak buradalar. Arkada.
Neredeler?
Arkada doğdular. Bak arkada doğdular.
Şöyle boşa bir vurayım, onu geri alayım.
Öldürdüm birini de.
Arkadaşlar.
Anne şu an videodayız. Bay bay.
Evet hemen. Neredeler? Aa arkadaşlar oradan sıkıyorlar.
Bay bay.
Can Can sana vurmak istemiyorum.
Öldürdüm birini, çabuk. Cem bak arkada. Neredeler lan? Çabuk çanı çal. Ben çanı çaldım.
Boğulmuş geliyor. Ya boğulmuş sen mi git?
Oğlum yağmacıları öldürmeliyiz.
Sen bir şu ortadan çık. Altın çıktı neyse.
Oğlum gözükmüyor da yağmacılar nerede?
Neredesiniz? Hemen ben bir gündüz yaptım. Evet gelin.
Aynen.
Belki o yüzden gelmiyorlar. Baskın
Eyvah anons geliyor. Şimdi geliyor. Başlangıçtı.
Bu sefer çok geldi ses. Bu sefer daha çok geldi.
Aa, bu sefer hayvan gibi gelecekler. Dağdan geliyorlar bak. Bu sefer Ravager gelecek.
Bakıyorum ben.
Gergedan gelecek.
Aa o çok fena ya.
Dur, arkada mı doğdular?
Harbi arkadalar. Nasıl arkadalar?
Yok, arkada da değiller. Ben kontrol ediyorum.
Bak bak oradan geliyorlar işte.
Heh.
Kalan yaratık baskını bitirdik. Bitirdik.
Tamam. Çabuk, yeni baskın yükleniyor. Çabuk. Üçüncü dalga geliyor. Bak yine bağıracak manyak gibi. Çanı çal yine. Ha, dur ben çıktım çabuk. Ben çıktım kulemize.
Nasıl çıktın? Golem çok fazla. <laughs> Biz halledemedik. Aha.
Ben çıkmıştım ama düştüm.
Nasıl düştüm be?
Boş aşağıya gel çabuk, aşağıya gel.
Ben çıktım.
O zaman sen oradan sık, ben yakından sıkayım.
Tamam.
Önce canımı altın elma yiyeyim.
Zaten ben şey...
Tamam.
Zümrütümüz bile var arkadaşlar.
Ha bak bak. Oha, Ravager geliyor. Cem çabuk aşağıya gel, bak burada kumsala.
Nerede? Allah'ım geliyor. İniş yapalım.
Kapıyı açıldı. Oğlum Ravager ölmüyor. Çabuk yardıma gel. Ravager hayvan gibi.
Geliyorum. O zaten hayvan.
Ama gücü de hayvan gibi.
Vuruyorum. Oo. Gel oğlum buraya.
Çabuk aşağıya gel.
Bende yağma ve keskinlik var benim kılıcımda, biliyor musun? Ve benim alev atıyor.
Bakayım etrafta var mı?
Tamam öldü, kalan yaratık iki.
Ya bak köylüyü öldürüyor.
Hayır.
Ölüyorum Cem. Çabuk tarlaların oraya gel.
Buradayım buradayım. Sen bir geber. Aradan çekil.
Çabuk şimdi kuleye çıkar.
Sen çık kuleye. Ben buradayım.
Ben sen mi aşağıdan vuracaksın?
Ha, ben buradayım. Sen çık.
Ben
Tam iki tane ok aldım.
ben zaten okta daha iyiyim.
Allah bir ses.
Yine
Nereden gelecekler bu sefer? Bence sağ taraftan gelecekler.
tamam, ben hazırlandım okuma.
Nereden gelecekler ya?
Bak bak şurada iki tane cadı var.
Ş- aynen.
Cadı var.
Bir sıktım. Bir de aha geliyor. Ya vuramadım neden? Tamam.
Heh, bak bir tane daha cadı.
Bir cadı öldü. Şuna inanılmaz.
Aa bak yağmacılar geliyor size doğru. İki tane bak orada.
Gördüm. Allah belanı versin seni. Şey.
Vuruyorum. Cadı geliyor bir de.
Ben neden kılıçla vurmuyorum? Tamam. Benim kalkana ihtiyacım yok, gel sen.
Bak arkanda cadı.
Arkadan cadı mı var ya? Allah kahretsin cadı seni.
Cadıya vuruyorum.
Büyülü elmam. Bir tane daha mı yesem?
Bu cadı ölsün. Bitiyor baskın.
Oha.
Oha golem. Adamsın golem.
Bravo golem. Goleme biri vuruyor. İki yaratık daha var.
Dur bakıyorum. Onlar benim aşağımda olabilir. O bir tane daha cadı var.
Harbi duyuyorum. yedi tane zümrüt topladım be.
Neredeler lan?
Dur ben zehirlendim.
Manyaklar.
Bunlar ne yapıyor?
Bak aşağı geliyorlar. Ravager geliyor.
Bir tane.
Ravager geliyor.
Nerede?
Ravager geliyor. Gergedan geliyor yani.
Nerede nerede?
Tamam bakıyorum kuleye çıkıyorum tekrar. Demin düştüm kuleden. Bak sağdan geliyorlar.
Köylüler içeri girin ama.
Yok sağdan da gelmiyorlar lan.
Yoklar.
Arkana bak.
Yok arkamda.
Bir bak her tarafa sen.
Yok yok.
Ama var iki tane.
Sen iyi görürsün, sen oradasın. Yayla tüfeğim var benim de.
Ya bir tane golem çukura düşmüş çıkamıyor. Bak ileride şu koyuna çabuk kaz da orayı. Ben öldürürüm.
Tamam.
Gelen yağmacıları. Bir de bak bunu alırsak çok büyük bir beceri veriyor.
Arkadaşlar şunu şöyle bir atalım. Şunu da atalım, şunu da atalım. Bunlar gerek yok.
Abi neredeler ya? Sinir oldum. De gelmiyorlar da.
Şey
Bak aşağımda aşağıda kule kulemin aşağısındalar. Ses oradan geldi.
Ha. Bakayım. Burada yok görünüyorlar.
Bak mağaranın içinden de. Oğlum ses geliyor ama. Bak Cem baskını başlatır dedim. Bak.
Harbi başlattım. Sıkıyorlar. Bak bak bir şey oluyor. Yukarıda bir şey oluyor.
Cadı var. Bak bir tane boğulmuş var. Lan cadı.
Evet arkadaşlar, bunun birinci bölümü bitti. İkinci bölüm gelecek. O daha güzel olabilir. İzleyin lütfen.